Şu paket abim benim. Bize kızıyor arkadaş. Onu çekmiyoruz. Şu efendim İstanbul Samandıra'ya gidiyor. Yazıyor burada rakamı. Efendim şu yazıyor efendim. İstanbul Maltepe. Efendim şu Milas'tan alacak, şubeden alacak. 70 TL'dir. Bu da efendim İstanbul İstoç'tan alacak. Saygılar efendim. Gidebilirsiniz. Evet, bugünkü sipariş de gönderdik. Bugün ayın kaçı? Bugün 16 Aralık. Bize şey getir abi, poşet poşet.
Ne orada büyük poşete?
Büyük poşet abi, orta boy. Dur hele git al. Git git. He ona ben alayım, yanında ne varsa alayım, büyük küçük alayım. Türkiye genelinde işte böyle gönderiyoruz arkadaşlar. Yani şimdi biraz büyüteyim. Arkadaşların adresleri belli olmasın.
Ben bakayım bakalım hangisi olsun.
Olsa iyi olur.
Bak
Şimdi burada Türkiye'nin her tarafına gönderiyoruz arkadaşlar. Abi sen poşeti, ben kayıttayım. Yani Avrupa'dan bile isteyen var. Tabii biz bunu genelde İstanbul'dan gönderiyoruz. Günlük çekimlerle. Efendim Kozmetik Bank'tan, internetten sayfamızı görüyorsunuz.
Alo.
Sayfamızı gördükten sonra ürünleri istiyorsunuz.
Tamam.
Kozmetik Bank www.kozmetikbank.com.
Tamam abi. Ben
Arkadaşlar ulaşamıyor. Bu sayfadan işte gereken ürün tanıtımı burada var. Ürünlerle ilgili bilgiler, videolar var.
tamam abi.
Bilgiler var burada arkadaşlar. Dünyanın en iyi sivilce kremi, saç ürünü, tüy yok edici, tüy dökücü.
Arkadaşım.
Burada ziyaretçi defteri de var. Burada mesela bilgiler var.
Abi gelip alacağım tavuk soyacağım. Sen nasılsın abi değil mi?
Yorumlar var. Nerede? Kim ne yazmış? Bunu yeni görüyorum. Saç losyonunuz iyi çıktı. Siz niye kelsiniz ama? <laughs> Kelin ilacı da kel dedi. Bu arkadaş ürünü almış, memnun kalmış da sizin niye saçınız iyi? Tabii biz efendim kobayız. Bilen biliyor biz yani. Diyor ki biz biliyoruz kobayız, herkes bilmezse biz şey olur diye. Gereken bilgiler burada var arkadaşlar. Kozmetik Bank hep sizlerleyiz. Şey verdim, kargona yapalım poşet.
Yok yok.
Yani arkadaşlar öyle siparişleri gönderiyoruz. Burada ben hani kimisinin adresini vermemek için ben biraz büyüteyim dedim. He. Arkadaşlar burada, burada büyüldü burada. He. Burada arkadaşlar yani her taraftan ürünler, siparişler geliyor. İkinci, üçüncü sipariş. Türkiye'nin her tarafından ürün veriyoruz arkadaşlar. İstanbul, Ankara, İzmir, her taraf, her taraf, her taraf. Mesela bu Muğla Milas arkadaş, bu daha önce almıştı arkadaşımız. Örnek diyorum. Mesela bak ikinci sipariş. Yani bu çok önemli ya. Bir ürünü arkadaş almış mesela örnek. Geç bu arkadaşın ismini verse sıkıntı yok herhalde. Bize kızmaz herhalde.
Biraz hatta bir şey de verdi işte, bir maske de verdik. Maske de istedi. Bizim yeni bir ürün daha çıkmış. Yani burada görünür, burada özellikle eski müşteri bak 8. hep alana eski bak. Burada mesela bak ikinci sipariş. Bu İzmir'deki ikinci siparişti. Ondan sonra mesela bak ikinci sipariş kimdir bu? Almanya'dan örnek. Üçüncü sipariş eski müşterimiz. Bu da görünüyor. Bu yurt dışından, bu da efendim Azerbaycan'dan sınır kapısında. Yani bak ikinci sipariş. Yani genelde bizim böyledir. Genelde yani 2001'de eski müşterimiz. Burada yani yıllarca bak mesela burada da Mehmet Hasan Karakurt burada dilsiz söylemişiz. Yani arkadaşımız sakın dilsiz mesaj yoluyla gönderdik. Yani arkadaşlar kozmetik bak böyle işte. Bak bu da Mehmet Fidan arkadaş Finlandiya'dan, Antalya'dan tabii Alanya'dan istedi. Bu arkadaş ikinci sipariş Cebrail Aslan, bu kim daha bekliyor bu İngiltere'den bekliyor. Yani işte efendim Kozmetik Bank ile internetteki videolarla karşınıza oluyoruz. Genelde YouTube'da bizim çok videomuzda mesela YouTube'da böyle videolarımıza arkadaşlar geliyorlar.
2013. Genelde günlük efendim çekimlerle, birkaç günlük çekimlerle sizlere dünyanın en iyi sivilce kremi, Lamos kremi, dünyanın en iyi saç ürünü Use Naturel ve A-NATUREL tüy yok edici ve tüy dökücü size defalarca gösterdik.
Burada
Şu anda özellikle ben Lamos sivilce kremiyle ilgili size bir
arkadaşlar her türlü ürünler var. Burada bizim
akne ve sivilce için araştırmaya devam ediyoruz. Sivilce akne için tıbben 4 tutuz bir ürün yok.
Burada ürünlerle ilgili bir de hiçbir firmanın yapmadı.
Yani %100 kesin.
Burada hiçbir yorum silmiyoruz.
Ha, tamam. Recep basın, Rej şu anda gözüküyor ekranda.
Ya burada arkadaşlar,
Evet, şu anda kayıttayız demek ki.
Doğru.
Evet,
burada mesela hiçbir yorumu silmiyoruz.
öncelikle Kasım kardeşimizi bir tanıyalım. Sizi tanıyabilir miyiz? Kendinizi bir
Benim adım Kasım Yıldırım, Mardinliyim. Vallahi daha önceden 4,5 değil 5.
Mesela nasıl türü yok oluyor mesela.
Evet. Sizi tanıyabilir miyiz öncelikle?
Ya öncelikle benim adım Kasım Yıldırım.
Evet.
Apo abi yaklaşık bir sene veyahut da 6 aydır tanıyorum.
Aradaki müziğe bak. Ya arkadaş saçmalıyor.
Nasıl tanıdınız?
Önce bak.
Yani daha önce...
Ya kuzenimin aracılığıyla tanıdım.
Önce Türkçe öğren diyor. Terbiyesiz.
Evet.
Daha önceden benim yüzümde hormonal bozukluklardan kaynaklanan sivilce demeyelim de yaralar oluşmaya başladı.
Peki. Ağır küfürler var. Bazıları hiç alakasız, ürünle ilgili bir sıkıntınız yok.
Kullanmadığım ilaç, kullanmadığım, yani abartısız söyleyebilirim size, Kişisel gelişimim için harcadığım para bir köşeye koysaydım araba satın alabilirdim.
Evet. Ayrıca sağlık sektöründeydin.
Sağlık sektöründeyim, onu ayrı karıştırmayayım. De tüyler fazla olduğu zaman
Yani arkadaş burada tanıtım yapınca burada dur arkadaşı soyuyor zaten.
2 ay oldu. 2 ayda bu halde. Normal halükarda makineyle
Kere bu.
Anlatır diyor.
aldığım zaman diğer ürünleri
Şimdi senin daha önce çekmedik, daha önce tüylerini, vücudunu görmedik de gerçi.
Tüyleri geçi burada var yani biraz daha bak.
Hatta ben seni...
hani orman gibi değildim de hani vardı ya.
He. Yok, sen normal hani çok kıllı bir insan değilsin ama etkisi gerçekten anladığımız iyidir.
Kıllı ne demek abi, bize orangutan muamelesi mi yapıyorsun ya?
Yok, biz sen giyinirken şimdi biz daha önce biz zaten
Ya az öteye git ya.
Biz hiçbir firma gibi halkı kandırmıyoruz HÜRREM Sultan.
kolumda da
6 tane aldım.
Ne kadardı toplamında da şey olarak vardı yani fiyatı da
50. 50 aldım.
Ha, bak burada mesela buradaki bu bayan arkadaşlar.
Evet sevgili izleyiciler, şu anda burada iki tane müşterimiz var.
Yani burada Hürrem Sultan'ı alan kişilerinle ilgili şikayetlerini mesela burada alıyoruz.
Düşürmüş. Şimdi ben onların yüzünü çekmeden onların sesini kaydedeceğiz. Ne?
Hayır ya, kandırmaca.
Ablam benim anlatır mısınız?
Ya internet üzerinden sipariş verdim zaten.
Hürrem Sultan. Evet ablam.
Kullandık. Bir şey yaramadı yani. Bir sonuç alamadık.
50 liraydı bir de.
Evet.
50 değil ablam, 49 lira.
Yani yakın.
50.
Ha 49 50.
49 lira.
Yani 49-50 fark onu yani bir.
49 ve 50. Yani zaten internet
Peki neye kandın? Şimdi bu ürünü biz iyi araştırdık.
ama çok şey böyle reklamını gösteriyorlar
Evet,
Profes
var ya çok şey
reklamlarını
ne reklam? Pro.
Tamam.
gibi.
ben yorum.
Evet.
Yani buradaki bir tane ablamız.
Evet.
Burada bir tane ablamız daha var, şikayet ediyor. Bu da çok, çok acayip, internet sitesinde 18 TL satıyormuş.
Televizyon.
Evet, radyoda hemen bugüne özel indirimde işte fiyatı şu şu, memnun kalırsınız, kalmadığınız sürece bize iade edebilirsiniz.
Ha.
Ben de o an telefon numarasını aldım, aradım. Ürün bana 5 gün içerisinde teslimat edildi ve hiçbir sonuç alamadım, memnun da değilim. Yani milleti kandırmanın bir anlamı yok. Yani şu şekil.
Ya arkadaşlar böyle işte videolar var.
Nasıl?
Biz ürün tanıtımı tabii hep doğa tanıtım, aroma tanıtım yapıyoruz genelde.
İstenmeyen tüylere A-Naturel'le son verin. A-NATUREL tüy dökücü doğal olduğu için cilde zarar vermeden etkisini gösterir ve A-NATUREL sık kullanımda tüylerde seyrekleştirme Türkiye genelinde bayilik ve temsilcilikler verilecektir. Ve www.biziizleyin.com'da izleyiniz.
Şimdi bu nasıl yok olmuş? A-NATUREL tüy dökücü, tüy yok edici ile.
Evet sevgili izleyiciler, biz sadece bir bölgeye uygulayacağız.
Sevgili izleyiciler, şimdi efendim kozmetik marka olarak sizlere sunuyoruz artık.
Bir bölgeye uygulayacağız ve bekleyeceğiz de bunu hiç parça olmadan videoyu sizlere tüyü fazla göstereceğiz.
Yalnız efendim YouTube'da hiç alakası olmayan bazı burada geçen nedir arkadaş
A-NATUREL tüy gücü depilatör.
yansıma oluyor. Abi Bakü'de ihtiyaç diyorum.
Hiçbir yan etki yok. Sadece normalde vücuda sürünce
Ürünü almak istiyorum. Bakü'de yurt dışında maalesef sadece Türkiye içinde verebiliyoruz. Sınır kapısına gönderebiliyoruz. Bazı arkadaşlar da gerçekten yani bizim çalışmayla geliyorlar. Bugün böyle efendim.